Evet, herkese merhaba. Yılın son haftasını anlatıyorum. Bu beni de çok duygulandırmış bulunmaktadır. Çünkü koskoca bir yılı geride bırakıyoruz. Acısıyla, tatlısıyla üzüldük. Evet, gerçekten üzüldük. Bazı sevdiklerimizi kaybettik. 100 yılın pandemisinde karşı karşıya kaldık. Bir şeyleri anlamaya çalıştık. Bazı durumları iyi yönetmeye çalıştık. Bazı durumları yönetemedik. Kontrolümüzden birçok şey çıktı bu yıl genel itibariyle ama koskoca bir yıl sizlerle olmak ve haftayı değerlendirmek benim adıma çok keyifliydi. Öncelikle dinlediğiniz için, bizlerle olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Zor bir seneyi geride bırakıyoruz ama 2021 yılına da çok büyük umutlarla ilerliyoruz. Hayallerimiz, umutlarımız her zaman var ve hep de olmalı diyoruz. Şimdi bu hafta en önemli olaylardan biri artık adım adım Mars Koç burcundan çıkmaya başlayacak. 3 Ocak sonrası Mars Boğa burcuna geçecek. Bu çok iyi haber. Bundan sonraki aşamada da 30'unda yaşayacağımız bir Yengeç burcunda dolunay söz konusu olacak. Haydi bakalım, madem bu gökyüzünde bunlar oluyor, biz de bakalım nasıl önlemler almamız gerekiyor. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar, bu hafta sizler için özellikle iş hayatınızla ilgili önemli gelişmeleri barındırabilir. Bazı alacağınız haberler, duyacağınız haberler belki de çevrenizden alacağınız destekler de söz konusu olabilir. Geçmişle ilgili bir konunun kapanması ve kendinizi daha güvenli bir şekilde ilerlediğinizi gördüğünüz bir hafta yaşıyor olabilirsiniz. Ama yaşayacağınız 30 Aralık'taki Yengeç Burcu'ndaki dolunayla birlikte ya iş hayatınız ya da ev hayatınızla ilgili bir konuda bırakmanız gereken durum ortaya çıkabilir. Bir şeyi bırakmanız gerekiyor. Artık eskimiş, artık hayatınızda olsa da olmasa da size bir faydası olmayan bir şeyi bırakmak durumunda kalabilirsiniz. Belki bu bir yenilgi gibi geliyor olabilir size. Bunda başarısız olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz ama bu böyle değil. Bu daha iyi bir şeyin gelmesi için bırakmanız gereken bir konu da olabilir. O yüzden olaya bu açıdan bakın diyoruz. Hayatınızdaki artık size hizmet etmeyen şeyler sizden yavaş yavaş gidecek ve siz daha iyi bir kariyer, daha gerçek, daha rasyonel, daha başarılı bir yön içerisinde hareket edeceksiniz. O yüzden bunun keyfini ve gerçekliğini yaşamaya devam edin. Şimdiden mutlu seneler diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar, evet artık yılı kapatıyoruz. Tabii ki yılı kapatırken de bu haftanın en önemli tutulmasından bahsediyoruz. Yengeç burcundaki dolunay sizler için de hayatınızda bırakmak istediğiniz ama bırakamadığınız, özellikle parasal konular, finansal koşullar, iş hayatınızla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Yani burayla ilgili neleri bırakmak istiyorsunuz ya da burayla ilgili neleri oluşturmak istiyorsunuz? Hangi gerçeklerle savaş veriyorsunuz? Hangi gerçekleri anlamanız gerekiyor?
Özellikle ilişkilerle ilgili konularda bazı dengesizlikler yaşayabilirsiniz ve burayı nasıl yönetmeniz gerekiyor? Özellikle Perşembe günü çok önemli olabilir sizler için. Burada çok radikal değişimler, radikal değişim kararları içerisine gidebilirsiniz. Belki iş hayatınızda, belki ilişkilerinizde bir konuda bir bitiş ya da yeni bir başlangıca adım atabilirsiniz. Burada yapacağınız her tür konuda daha sağduyulu olmanız, daha mantıklı ilerliyor olmanız doğru olacaktır diyoruz. Şimdiden sizlere de mutlu seneler diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler, bu hafta içerisinde özellikle yaşayacağınız sizlerin de yengeç burcundaki tutulma oldukça önemli olacak. Bazı konularda özellikle arka planda dönen dedikodusal konular, arka planda belki hoşunuza gitmeyen bazı mevzular, belki kadın yöneticiniz, belki kadınlarla ilgili, bayan arkadaşlarınızla ilgili konular, bazı kaosları yönetmek zorunda kalabilirsiniz. Bu hafta o onu demiş, bu bunu demişlerden biraz uzak durun. İnsanlarla küçük hesaplaşmalar içerisine gitmeyin ya da sizi bunlara çekmeye çalışanlarla da muhatap olmayın. Yani huzur her şeydir, daha sakin kalmak her şeydir. İnsanlarla takışmak, bir şey açıklamak, savunmak çok da bazı zamanlar doğru olmayabilir. İşte bu haftada o zamanlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Mümkün oldukça daha sağduyulu olun. Çünkü önümüzdeki süreç, yani 3 Ocak'tan sonraki hafta kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Daha gerçek, daha dinamik, daha açıklayıcı olduğunuzu fark edeceksiniz. O yüzden biraz sabırlı olmanızı tavsiye ediyoruz. İlişkilerde de ani kararlar vermeyin. Geçmişteki bir olayı öğrenseniz dahi üzerinde nasıl düşünmeniz gerektiğine karar verip iyi değerlendirmeniz gereken bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. O zaman sizlere de mutlu seneler diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, bu hafta sizler için çok önemli. Çünkü artık yılı kapatıyorsunuz. Yılı kapatırken de 30 Ocak'taki bir tutulma ile kapatıyorsunuz. Dolunayla sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Finali de siz yapıyorsunuz. Açılışı siz yapmıştınız 2019'dan 2020'ye geçerken, şimdi kapanışı da siz yapıyorsunuz. Yani başlattığınız ve artık memnun kalmadığınız, size hizmet etmeyen, sizi yoran, inciten her tür konuyu kapatıyorsunuz. Aklınızda kalan şeyler olabilir, sizi yoran şeyler olabilir artık ama bir final zamanı. Bir şeylerin bitmesi gerekiyorsa bitecek, bırakılması gerekiyorsa bırakılacak, başlanması gerekiyorsa da başlanacak. Artık kendinizi çok fazla zorlamadan hayatın akışında gitme kararı alacaksınız ki bu zaten böyle olacak. Öğrendiğiniz çok şey var, çok şeyler öğrendiniz ama şimdi bu hafta hayatınızda gerçek anlamda hareket edeceğiniz bir sürece gidiyorsunuz. Önemli bir işbirliği, bir konuda onaylanmak, bir konuda başarı kazanmak, bir konuda takdir görmeniz mümkün olabilir. Onaylanmak dediğimiz belki yaptığınız işin onaylanması, belki yaptığınız bir konunun gerçek anlamda kabul edilmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Bir başarı var diyoruz. O başarıyı siz nasıl bu zamana getirdiniz ve nasıl kazandığınız size bağlı. Hayatınızın hangi noktasında o başarıyı alacaksınız onu biz bilmiyoruz ama güzel bir başarı olacak diyoruz. Mutlu seneler diliyoruz.
Evet sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar, sizler için de önemli olacak bir yengeç tutulmasıyla, dolunayla diyelim, yengeç dolunayıyla yılı kapatıyorsunuz. Evet, hayatınızda özellikle iş ortamınızda uğradığınız bazı haksızlıklar ya da iş hayatınızda çok çaba sarf etmek zorunda kalışınız sizleri yormuş ve yıpratmış olabilir ama artık bazı şeyler dengeye oturuyor. Kendinizi daha doğru ifade edeceksiniz. 28 Ocak'ta yaşayacağınız bir aslan dolunayı olacak. O zamana kadar sabırlı olun diyoruz. Bu da küçük bir kopya olsun bizden size. Biraz daha sakin kalmayı, biraz daha toleranslı olmaya çalışın. Çünkü koşullar değişecek. Şu an gördüğünüz hiçbir şey gerçek anlamda bir gerçeklik noktasında değil. Biraz sabırlı olun. Her gördüğünüze, her duyduğunuza itibar edip buna göre davranışlarda bulunmayın. Ani iş bitişlerine karar vermeyin. Biraz daha sabırla hareket içerisinde olun. İç dünyanız genişliyor, hayat görüşünüz genişliyor. Hayata olan inanışlarınız, bakış açınız değişiyor. O yüzden çok önemli ve güçlü bir döneme gidiyorsunuz. Yeni işbirlikleri yapacaksınız. Yeni bir ilişkiye başlayacaksınız belki. Belki de bir evlilik kararı alacaksınız. Her şey olduğundan ve göründüğünden daha hızlı ilerleyecek ama şu hafta biraz sakin kalın. Yeni bir senenin tadını çıkartın diyoruz. Mutlu seneler diliyoruz. Evet sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar, sizler için de güçlü bir hafta. Bir takım sağlık problemlerini geride bırakmış olabilirsiniz. Biraz zorlanmış olabilirsiniz. Hayatınızla ilgili bazı gerçeklikleri daha fazla önünüze aldığınız, daha fazla nereye gitmek istiyorum, ne olmak istiyorum, ne yönde hareket etmem gerekiyor? Acaba meslek mi değiştirsem, acaba yön mü değiştirsem dediğiniz süreçler olabilir. Aynı zamanda biraz da parasal konular, finansal koşullar, korkular, kaygılar, bunlar da böyle biraz tavan yapmış olabilir duygusal anlamda. Finansal anlamda kaygılar, acaba geçinmek duygusu, para kazanmak duygusu, bunları da düşünüyor olabilirsiniz. Burayla ilgili biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Çok acele hareketlerde bu hafta bulunmayın. Önümüzdeki hafta daha iyi rotayı göreceksiniz. Önünüzü daha iyi göreceksiniz. Biraz daha sakin kalmanızda fayda var diyoruz. Mutlu seneler diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, bu hafta sizler için önemli güzel bir dolunay yaşıyoruz. Yengeç burcundaki bu dolunay sizlerin de artık hayatınızda yarım kalmış, eksik kalmış, bir türlü tamamlayamadığınız her şeye rest çektiğiniz bir dolunay olabilir. Artık bir şeyleri bırakma zamanı ve gerçek anlamda bunu isteyerek, gönüllü bir şekilde bırakarak yeni bir şeye geçeceksiniz. Yeni bir hayat tarzı, yeni bir şekil, yeni bir biçim belirleyeceksiniz belki de. Hayatınızdaki görüşünüz, hayat algınız, belki de iş ortamınızda bir değişim, ilişkilerinizde bir değişim ama güçlü bir değişime doğru ilerliyorsunuz. Çünkü Satürn ve Jüpiter'in de burç değiştirmesi sizi oldukça destekleyecek bir döneme doğru götürüyor. O yüzden bu hafta gerçekleşecek dolunayın etkileriyle biraz daha sakin kalmaya ve kendinizi daha güçlü hissetmeye doğru gitmelisiniz. Venüs yönetici gezegeniniz Yay burcunda ve Ay düğümüyle kavuşuyor, Güney düğümüyle kavuşuyor. Burada da geçmişte sizi üzen, Yıpratan bir kadın figürü ya da belki de geçmişte sizi üzen başka biri, bir yöneticiniz, bir patron, eski bir ilişki ya da ihanete uğradığınızı öğrenmeniz gibi konuları da böyle ortaya dökebilir. Koşullarınız ne, hayatınız nasıl gelişiyor ve ne yaşıyorsunuz bilmiyorum ama bu tür konularda biraz daha sakin ve sağduyulu kalmanız gerekiyor. Hemen aksiyon alıp cevap vermek yerine ilahi adaletin cevabını beklemeniz sanki çok daha kısa sürecek ve çok daha açıklayıcı olacak gibi görünüyor. Biraz daha makul olmak ve sabırlı olmak kısmını seçelim. Biraz daha burayı deneyelim. Yeni bir seneye girelim. Önümüzdeki hafta yine bunlara bakar ve konuşuruz diyoruz. Mutlu seneler diliyoruz. Evet sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrepler, sizler için de güzel bir dolunay gerçekleşiyor. 30'unda 30 Aralık'ta bir dolunay yaşayacağız Yengeç Burcu'nda. Sizin de hayatınızda ilişkilerinizi yolunuza koymanız, parasal koşullarınızı yolunuza koymanız ve en önemlisi ortaklıklarınızı yolunuza koymanız için çok doğru olduğunu söyleyebiliriz. Belki bir işbirliği, belki bir ortaklık kararı söz konusu olabilir. Burada önemli bir girişimde bulunabilirsiniz. Bir iş girişimi de olabilir bu. Bunları yaparken de bir yanınız huzursuz ve sanki hiçbir şeye yetişemeyeceğiniz ve engelleneceğiniz düşüncesi içerisinde gidebilirsiniz. Ama yeni işbirliği sizi heyecanlandıracak, yeni başlangıç sizi umutlandıracak. Sadece bu başlangıç ya da bu yaptığınız iş yarıda kalır mı duygusu yaşamak ya da tamamlanmaz duygusunu size yaşatabilir. Bu konuda biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Pes etmemek, vazgeçmemek, biraz daha istikrarlı olmanız çok daha önemli olacak. Acele kararlar vermeyin ve hızlı hareket etmeyin. Biraz daha sabırlı olun ama bir proje başlatacaksanız ve bundan bir sonuç alacağınızı düşünmüyor bile olsanız hareket edin. Proje başlatmanız şu dönem için çok önemli olacak sizler için. Başlatmaktan korkmayın. Nereye varacağını düşünmektense başlamanız şu an için çok doğru bir karar olabilir diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar ve iyi yıllar diliyoruz. Evet sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar bu hafta sizler için çok önemli bir hafta. Yengeç burcunda bir dolunay yaşanıyor. İş hayatınızda, sorumluluklarınızda, yakın çevre ilişkilerinizde bazı güzellikler, bazı teklifler, bazı farklılıklar gündeme geliyor. Ama aynı zamanda da ilişkilerde incindiğiniz, kırıldığınız konular, kadınlarla ilişkileriniz, erkeklerle ilişkileriniz, burada belki iş ortamındaki arkadaşlarınızla ilişkileriniz, kırıldığınız, arkadan konuşulan, duyduğunuz şeyler, her şey artık bu neyse. Burayla ilgili konular gündeminizde olabilir. Bunlarla ilgili bazı değerlendirmeler söz konusu olabilir. Çok yakın bir kız arkadaşınızın belki bir iletişim bozukluğundan kaynaklı öğrendiğiniz bir durumu, belki çok yakın bir erkek arkadaşınızın sizin için doğru olmadığını söylediği bir konu, belki yalan yanlış söylemler söz konusu olabilir. Bunları yönetmeniz, bunları açıklama getirmek zorunda oluşunuz, bunlar da sizin biraz moralinizi bozabilir. Eğer konunun içerisinde gerçekten bu tarz suçlamalar ya da olaylar yaşanıyorsa sakin kalmanız, çok fazla açıklama yapmamanız doğru olacaktır. Önümüzdeki haftalarda konuşmak Daha sizi başarılı kılabilir. Belki haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. Biraz daha sakin kalın. Parasal anlamda da bir şeyin aniden ödemesini yapmak, elinizden bir şeyin çıkması, ekstra bir şeyin kırılması, bozulması, bir şeyi ödemek gibi konular da bu haftayı kapsıyor. Çok acele hareketlerde bulunmayın, çok panik hareketler içerisinde olmayın. İletişiminize çok daha dikkat edin diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Evet sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar, bu hafta sizler için artık bir final haftası diyebiliriz. Yengeç burcunda yaşayacağınız dolunayla birlikte hayatınızda büyük bir değişime doğru gidiyorsunuz. Artık hayatınızda ne var ne yok çok daha net görüyorsunuz. Nerede olmak istiyorsunuz, nereye gitmek istiyorsunuz, her şey çok açık. Şimdi yeni yollara ve yeni yönlere doğru ilerlediğiniz bir süreç başlıyor. Aynı zamanda yılın başlarında 13 Ocak olması gerekiyor yanılmıyorsam. Oğlak burcunda bir yeni ay yaşayacaksınız. Bu sizi çok daha güçlendirecek, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz, daha pozitif bazı olaylara yönelim göstereceksiniz. Ama şu dolunayı daha sakin atlatmanızda fayda var. Bir ilişki içerisinde artık kalamıyorsanız ve o ilişkiyi yönetemiyorsanız orada ısrarlıca durmanın çok da bir mantığı yok. İlişkilerde daha dikkatli olmanız gerekiyor. Belki de evleniyorsunuz, belki de bir aile kurma yoluna gidiyorsunuz şu sıralarda. Hayatınızla ilgili radikal, net konulara doğru gittiğiniz bir dönem ve süreç, koşullarınız, hikayeniz sizi bağlar. Yaşadığınız hikaye içerisinde eğer net olmayan şeyler varsa bu dolunayla birlikte bu hafta bunları çözmeye gidebilirsiniz diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Evet sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, bu hafta Yengeç burcunda yaşanacak tutulma ile birlikte artık hayatınızda bazı konularda düzene gitme kararı alıyorsunuz. Net bir şekilde ilerleme, sistemli olma, planlı olma, hayatınızda net kararlar verme, hedefleriniz ne, sorumluluklarınız ne, bunları çok net görüyorsunuz. Çok büyük bir proje, çok önemli bir anlaşma yapma yoluna gidebilirsiniz. Yeni bir olaya evriliyorsunuz, yeni bir döneme gidiyorsunuz. Satürn ve Jüpiter sizin burcunuzda ve sizi çok destekleyerek sizi yeni bir sürece başlatıyor, hazırlıyor. Bu çok heyecan verici bir şey aslında baktığınızda ama şu an hayatınızda çok köşeye sıkışmış, bazı şeyleri düzeltemiyor, insanlar sizi yanlış anlıyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Bu çok normal ama bunu hissedeceksiniz ki hayat sizi harekete geçirsin. Yani bunlar aslında aralarında bağlı dengeler. O yüzden hissettiğiniz bu duyguların sizi harekete geçirmesine izin verin ve harekete geçin diyoruz. Şimdiden mutlu seneler diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, bu hafta sizler için çok önemli bir hafta. Yengeç burcunda yaşanacak dolunay oldukça sizi güçlendirecek, yüreklendirecek, yaşama karşı enerjinizi yükseltecek, destekleyecek bir dolunay yaşayacaksınız. İş hayatınızda, kariyer hayatınızda, Bazı kararlar veremediyseniz bu hafta gerçek anlamda bunları kullanabilir ve değerlendirebilirsiniz. Ne yönde olmak istiyorsunuz? Nereye gitmek istiyorsunuz? Hedefiniz ne? Bunları lütfen bu hafta kendinize sorun. Gerçek dışı olan ya da bazı farklı duyduğunuz konuşmaları değerlendirip bazı varsayımlar üzerinde hareket etmemenizi tavsiye ediyoruz. Bu hafta içerisinde özellikle çarşamba ve perşembe günleri yapacağınız ani krizli konuşmalar ya da belki de hak etmediğinizi düşündüğünüz konuşmalar, bunlar içerisine girmek çok doğru olmayabilir. Biraz daha sağduyulu olun. Sizler empati düzeyi yüksek insanlarsınız. Ya bugüne kadar sabrettim, artık sabretmiyorum konusuna gelmek sanki yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş gibi olabilir. O yüzden biraz daha sonunu görmekte fayda var diyoruz. Sabırlı olun. İlişkilerde de olsun, hayat biçiminizde de olsun büyük bir değişime gidiyorsunuz. Artık siz eski siz değilsiniz diyoruz. Şimdiden keyifli, mutlu seneler diliyoruz.